Amaç Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen dersimizde küme kavramıyla tanıştık. Bir ifadenin kümü belirtip belirtmediğini inceledik. Ardından kümenin gösterim şeklini inceledik. Bu üç yöntemi de inceledik. Liste yöntemi, Venn şeması ve ortak özellik yöntemini incelemiştik. Bu dersimizde de kümenin elemanı, eleman sayısı ve boş küme kavramlarıyla karşılaşacağız. Kümenin elemanı ve eleman sayısı nedir? Kümeyi oluşturan varlıklardan her birine eleman denir. Elemanın sembolü budur arkadaşlar. Elemanıdır sembolü. Bu ifadeyi gördüğümüzde elemanıdır şeklinde okuyacağız. Elemanıdır. Ancak üstünü çizerse elemanı değildir diyeceğiz. Olumsuzluk kelimesini kullanacağız arkadaşlar. Hatırlayın, siz zaten şu ifadeyi biliyorsunuz. Bu neydi? Eşittir. Üstünü çizdiğimde eşit değildir diyorduk. Ya da bu ifade büyüktür. Büyüktürün üzerini çizersem büyük değildir diyorduk. Aynı şekilde küçüktür ifadesini biliyorsunuz. Küçüktür sembolü. Bunu gördüğümüzde küçüktür okuyorduk ama üstünü çizersem küçük değildir diyorduk. Aynı mantık. Bu sefer elemanıdır sembolüyle tanıştık. Üzerini çizersem elemanı değildir şeklinde okuyoruz. Bakalım örneğimize. A kümesi vermiş. A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört, beş. Ben bunu nasıl ifade ederim? Bakın okunuşu şu. Bir elemanıdır A'nın. Doğru mu? Evet, bir elemanıdır A'nın. Ya da bir, iki virgülle ayırmış elemanların her birine bir, iki elemanıdır A'nın. Bakıyorum, evet, bir, iki elemanıdır A'nın. sekiz elemanı değildir A'nın. sekiz elemanı değildir A'nın. Kümenin içerisinde sekiz elemanı yoktur. Bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Elemanıdır, elemanı da değildir ifadelerini. Peki eleman sayısı nedir? Bir kümenin elemanlarının sayısıdır. S A ile gösterilir. Yani ben bu ifadeyi gördüğümde A kümesinin eleman sayısı şeklinde okuyacağım. A kümesinin eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman S A eşittir beştir şeklinde kaç tane elemanı olduğunu belirtmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu kavramlarla yeni tanışıyoruz ama haşır neşir olacağız kümeler konusu sayesinde. Örnek vermiş. A kümesi Bora, Ali, Suna, Burak, Nil. A kümesi ile ilgili verilenlere göre Okunması önemli arkadaşlar. Artık matematiksel ifadeleri okumanızı istiyorum. Yoksa kolay bir konu. Sadece burada vurgulamak istediğim durum şu. Matematiksel sembolleri, ifadeleri güzel okumanızı istiyorum. Nasıl okunur? Bora elemanıdır A. Bakıyorum A kümesine. Evet, Bora elemanıdır A kümesinin. Nil Suna elemanıdır A. Nil Suna, evet doğru. Burak Ali elemanı değildir A'nın. A kümesinin elemanları içerisinde Burak ve Ali olduğu için bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Nil elemanı değildir A'nın. Hayır, Nil A kümesinin elemanıdır. Pardon, yanlış. Yanlış bir ifade. Okuyorum. S A eşittir beş nasıl okunuyordu? A kümesinin eleman sayısı beştir diyor. Doğru diyor. bir, iki, üç, dört, beş tane elemanı vardır. Ya da A kümesinin elemanı dörde eşit değildir diyor. Bu da doğru bir ifade beş olduğu için. Burada dediğim gibi size vurgulamak istediğim durum matematiksel ifadeleri anlayabilmeniz ve okuyabilmeniz. Devam ediyoruz. Boş küme kavramıyla tanışacağız arkadaşlar. Adı üstünde boş, elemanı olmayan kümeye denir. Boş küme bu iki sembolle belirtiliyor arkadaşlar. Bu önemli çünkü sizi kandırmak için farklı şekiller kullanarak veriyor. Lütfen bunlara kanmayalım. Bunu Venn şeması olarak hatırlıyoruz zaten. Üzerini çizdiğimizde boş küme ya da liste yönteminin içerisinde hiçbir eleman yazmazsam, yani elemanı yoktur, boş kümedir. Sembolü bu şekilde ifade edilebilir. Aşağıdaki ifadelerden hangileri boş kümeyi ifade ediyor? Gelin inceleyelim. A kümesi, yedi ayaklı insanlar. yedi ayaklı insan yoktur. O yüzden boş kümedir. B kümesi, Mars gezegeninde yaşayan insanlar. Evet, boş kümedir. Hiçbir elemanı yoktur. C kümesi, on bir ile kalansız bölünen rakamlar. Rakam tek haneliydi. E, her sayıyı bir böler. O yüzden boş küme değildir arkadaşlar. bir kümenin elemanı olduğu için boş küme değildir diyorum. bir, on biri böler. D kümesini inceliyorum. T ile başlayan haftanın günleri. Haftanın günleri nelerdi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. T ile başlayan var mı? Yok. O zaman kümemizin içerisi boştur. Boş kümedir. E kümesine bakıyorum. Doğal sayılar demiş. Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar giden sayılardı. Yani elemana sahibiz, boş küme değildir diyoruz.
F kümesine bakıyorum. Liste yönteminin içerisine hiçbir eleman koymamış. Bu bir boş küme ifadesidir. Doğru. G kümesi Venn şemasının üzerini çizmiş. Bu bir boş küme ifadesidir. İkisi de boş kümeyi gösterir arkadaşlar. Dikkat. Ancak sizi kandırmak için H kümesine ne yapmış? Bakın liste yönteminin içerisine boş kümeyi yazmış. Hayır, liste yönteminin elemanı oluyor o zaman bu. Bu boş küme değildir. Lütfen bunlara kanmayalım. Bu önemli arkadaşlar. Ee, öğrencileri kandırmak için kullanılan bir ifadedir. Ama biz artık kanmıyoruz. Okuyorum. Bu nasıl okunuyordu? K kümesinin eleman sayısı eşittir sıfır. Evet, boş kümesi, boş kümenin eleman sayısı sıfırdır. Doğru. Bu bir boş küme ifade eder. L kümesine bakıyorum son olarak. Liste yönteminin içerisine sıfır koymuş. Sıfır sizi kandırmasın arkadaşlar. Burada bir sayı belirtmiyor. Burada eleman olarak belirtiyor. Liste yönteminin bir tane elemanı vardır. O da sıfırdır. O yüzden bu boş küme belirtmez arkadaşlar. Bu ifadelere dikkat ettiğimiz zaman boş küme ile ilgili sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Devam ediyorum. Burada yer verdiğim örnekler önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü öğrencilerimizde maalesef küme belirtmeme durumuyla boş küme e, ifadesini karıştırma durumu var maalesef. O yüzden buradaki örnekler önemli. Lütfen bir ifadenin küme belirtmemesi durumunu boş küme olarak algılamayalım. Ya da boş kümeyi küme belirtmiyor şeklinde algılamayalım. O yüzden dikkatlice dinleyelim. Bu ifadeler önemli. Ne demiş bana? İç Anadolu bölgesindeki iller. İç Anadolu bölgesinde iller var. O yüzden bu bir boş küme değildir. Benden hangisi küme belirtmez şeklinde sormuş. Devam ediyorum. En güzel yemekler. Dikkat, güzel kavramı var. Bu bir öznel kavramdır. Ama küme belirtmesi için nesnel olması lazımdı. Bu bir küme belirtmez arkadaşlar. Pardon. Sorumuz küme belirtmez idi. İç Anadolu bölgesindeki iller küme belirtir. En güzel yemekler küme belirtmez. Uçan filler. Uçan fil olmaz canım, bu bir küme belirtmez demeyelim lütfen. Bize açık ve net olarak ifade etmiş arkadaşlar. Bu bir kümedir ancak hiçbir elemanı olmadığı için boş kümedir. Tekrar söylüyorum. Uçan fillere maalesef küme değildir diyen arkadaşlarımız var. Bununla küme belirtmeme durumunu karıştırmayalım. Bize açık ve net anlatmış. Uçan filler deyince herkesin aklına kanatlı bir fil geliyor değil mi? Havada uçan. Evet, açık ve net belirtmiş. Bu bir küme belirtir. Ancak böyle bir fil olmadığı için boş kümedir. Boş küme ile küme belirtmeme durumunu lütfen karıştırmayalım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum.
İfadenin içerisinde öznel ifadeler varsa ya da belirsizlik içeren bazı, birkaç, güzel, çirkin, uzun, kısa, çalışkan, tembel gibi belirsizlik içeren ifadeler varsa küme belirtmiyor. Ancak bize açık ve net bir ifade vermiş. Tamam, eleman olmayabilir ama bu bir kümedir arkadaşlar. Açık ve net. Herkesin aklına aynı ifade geliyor. O yüzden bu bir kümedir ancak boş kümedir. Konuşan kediler. Konuşan kedi olur mu arkadaş diyorsun. Ancak çok açık ve net belirttiği için bu bir kümedir. Boş kümedir. Bu bir boş kümedir arkadaşlar. Böyle bir elemanı yok ama kümedir. yedi ile sekiz arasındaki doğal sayılar. Evet, yazıyorum. Hadi A kümesi olsun. yedi ile sekiz arasındaki doğal sayıları yazacağım. Hiçbir sayı yok. O zaman hemen kapatıyorum. Bu nedir? Boş küme. Küme belirtir arkadaşlar. Boş küme. Mahalledeki yaşlı insanlar, e, bu bir görecelidir. Yani öznel bir ifadedir. Küme belirtmez. D ile başlayan aylar. D ile başlayan aylarımızı hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ayların içerisinde D ile başlayan var mı? Yok. Olmadığı için bu bir kümedir. Açık ve net ifade etmiş bana ama elemanı yoktur. O yüzden boş kümedir. Sınıfımızdaki güzel kız öğrencileri, güzel kavramını gördük. Bu bir öznel kavramdır. Nesnel olmadığı için küme belirtmez diyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, bu ifadeler çok önemli. Küme belirtmez durumu ile boş küme kavramlarını lütfen karıştırmayalım. Bakın küme belirtmeyenler öznel ifadeler. Herkes için aynı şeyi ifade etmiyor. Nesnel değil, açık, net değil. Bu tür ifadeler varsa küme belirtmez. Ancak açık net olabilir. Bakın konuşan kediler gayet açık net. Ancak içerisinde eleman olmadığı için boş kümedir. Lütfen bu ikisini karıştırmayalım. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki videoda kümelerde birleşim ve kesişim işlemini göreceğiz. İyi çalışmalar diliyorum ve Amaç Matematiğe abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.